Evet, bu da çok güzel çocuklar. İsterseniz bunu da yapıştırın oraya. Hı?
Yok. En sona bizim olmadığımız fotoğrafları koyalım.
Hı.
O da onun sevdiği şeyler sayfaları olsun.
Tamam.
Aa, aklıma bir fikir geldi. Sevdiği şeyler için de bir ayrı bir defter yapalım mı? Bize ayrı bakar, çiçeklere falan ayrı bakar.
Tamam.
Olur, çok iyi fikir.
Selamlar.
Koruyucu babam.
Hoş geldiniz Sinan Bey.
Hoş bulduk.
Abi annemden bir haber var mı?
Var. Şimdi annenin yanına gidiyorum. Ona göndereceğiniz bir şey varsa ben götürürüm.
Var var. Bekle iki dakika, bitiyor şimdi birazdan. Ona fotoğraf albümü yaptık. İçinde bir sürü bizimle fotoğrafları var. Hem onun sevdiği şeylerin fotoğraflarını çekip yazıcıda bastırdık. Şimdi yapıştırıyoruz. Annem buraya bakıp neşelenir.
Aferin kızlar be. Çok güzel düşünmüşsünüz ya. Çok sevinecek.
Şey der misin ona? Biz onu çok özledik.
Tabii. Kızın seni çok özlemiş derim ona.
Tamam. Yalnız bu hemen bitmez. Evet.
Tamam canım, ben beklerim. Benim vaktim var. Zaten ben de aşağıdan bir üst baş alacağım kendime.
Ee, Sinan, senden rica etsem dolaptaki kıyafetlerin hepsini alabilir misin? Ee, bana yetmiyor da sığamıyorum.
Sen bu evde mi yaşıyorsun?
Evet.
Bir de Zeynep'in odasında mı kalıyorsun?
Zeynep müzesi falan mı yapacaksınız?
Anlamadım.
Sen niye hala buradasın ya?
Cancım, polis o kaçak haydutu yakalayamadığı için başıma gelenler yüzünden buradayım ben, değil mi? Doğum yaptıktan beş dakika sonra kaçırılıp türlü türlü işkencelere maruz kaldım ben.
İyi de sen kendin basmadın mı o düğmeye? Dolandırıcılar senin cep telefonu aplikasyonu yüklemişler, ambulans aplikasyonu. Sen de bastın. Adamlar da geldi. Yani sen salaksan polis ne yapsın?
Tabii ya, yani polis böyle canileri yakalayamasın ama sonucunu benim gibi salaklar çeksin.
Ee, Sinan Bey, ben Zeynep Hanım için birkaç parça temiz kıyafet hazırladım. Küçük bir çanta yaptım. İsterseniz siz de buyurun, eşyalarınızı alıverin odadan.
Tamam, sağ ol.
Ay, canlarım benim nasıl da uğraşmışlar. Çok özledim ikisini de.
Onlar da seni çok özlediler. Sen nasıl oldun canım? Daha iyi misin? Ağrın sancın var mı? He?
Sinan beni burada da rahat bırakmıyorlar.
Nasıl yani?
Dün bir kadın geldi. Boğazıma makas dayadı. Yani bayağı öldürecekti beni.
Ne diyorsun sen ya? Şaka mı yapıyorsun sen? Yani kapıda kimse yok muydu? Nasıl burayı aşıp da? Doktor. Bir dakika, bir dakika canım.
Ya tamam dur.
Doktor bey. Bakın Zeynep Hanım savcı burada tutuyor, revirde tutuyor. Daha güvenli diye. Aman her nasılsa birisi kapıda güvenliği aşmış, gelmiş burada Zeynep Hanım'ı tehdit etmiş ya.
Nasıl yani? Kapıda memurlar varken.
Ben de onu soruyorum zaten. Allah Allah ya. Ben geliyorum.
Ya Sinan tamam dur.
Nerelere daldın yine?
Annemi. Acaba o tanımadığı insanların arasında nasıl uyuyor? Ne yiyor? Ne içiyor? Acaba yanımıza dönebilecek mi? Böyle şeyler yani.
Bence sizi düşünerek uyuyordur. Senin dağınık saçlarını, Sude'nin büyümüş de küçülmüş hallerini, Elif'in burnundan kıl aldırmaz tavırlarını. Merak etme, kurtaracak Sinan abi onu oradan.
Nasıl olacakmış o iş?
E, vuran kişiyi yakalayacak.
Ya annem vurduysa Melis?
Sence annen yapmış olabilir mi böyle bir şey?
Bilmiyorum Melis. Gerçekten hiç bilmiyorum.
Merak etme. Kurtulacak oradan Zeynep abla.
Hadi gelin yakar top oynayalım.
Gel şunların canını okuyalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.